Galatasaray'da Edinson Cavani çılgınlığı. Seferovic'in ardından Ali Akman'ı da renklerine bağlamak üzere olan ve bir golcü transferiyle daha ilgilenen Galatasaray için flash bir iddia ortaya atıldı. İngilizler Manchester United'dan ayrıldıktan sonra boşa çıkan İspanyol ekibi Villarreal'le de anlaşamayan Edinson Cavani için Sarı Kırmızılıların devreye girdiğini öne sürdü. Santrafor'un Galatasaray'ın teklifine olumlu dönüş yaptığı ve tarafların ücret, başarı bonusları gibi detaylar üzerinde pazarlığa geçtiği ifade edildi. Premier Lig'de on beş maça çıkabilen ve iki gol bir asist oynayan Edinson Cavani, sakatlıklar nedeniyle United'dan ayrılmak zorunda kalmıştı. Uruguaylı'nın bireysel antrenörle yeni sezona hazırlandığı ve herhangi bir probleminin bulunmadığı bildirildi. Cimbom'un transferde Cavani'nin vatandaşı olan Uruguaylı file bekçisi Fernando Muslera'yı devreye soktu ve yıldız ismi makul ücrete ikna etmeye çalıştığı da gelen bilgiler arasında. Evander Galatasaray'da. İtalyan gazeteci Nicolo Schira sosyal medya hesabından Galatasaray'ın yirmi dört yaşındaki Evander'le üç artı bir yıllık anlaşma sağladığını ve oyuncuya yıllık bir nokta üç milyon euro ücret ödeneceğini açıkladı. Danimarka ekibi Midtjylland'le de altı buçuk milyon euro karşılığında el sıkışıldı. Ancak Galatasaray bu rakamı en az dört taksitte ödemek isterken Midtjylland ise iki taksitte parasını almak istiyor. Bu konudaki sorun da çözülmek üzere. Cimbom kısa süre içinde Evander için resmi açıklamayı yapacak. Bütün bunlar yaşanırken İtalya basınından T M W, Evander Ferreira için Salernitana'nın devreye girdiğini yazdı. İtalyan ekibi daha önce de Galatasaray'ın ilgilendiği genç golcü Botheim'ı renklerine bağlamıştı ancak bu kez transferin kazananının sarı kırmızılılar olması bekleniyor. Çünkü hem futbolcuya daha fazla maaş öneren hem de kulübün isteklerini karşılayan takım Galatasaray oldu. Galatasaray'da Kadewere sürprizi. Galatasaray aradığı santraforu Fransa'da buldu. Forvet için çalışmalarına devam eden Galatasaray'da gündeme flash bir isim geldi. Fransız ekibi Lyon'un golcüsü Tino Kadewere'nin menajerler aracılığıyla Sarı Kırmızılı kulübe önerildiği ortaya çıktı. Stiliyle Sarı Kırmızılıların eski dünyaca ünlü yıldızı Drogba'ya benzetilen Kadewere için nabız yoklayan Cimbom, Zimbabveli golcüyle üç yıllık anlaşmaya vardı. Galatasaray Lyon'u da ikna ederse Kadewere, Haris Seferovic ile birlikte Sarı Kırmızılıların gol yollarındaki en büyük kozlarından biri olacak.
Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan Kadewere futbola doğduğu şehrin takımı Harare City'de başladı. iki bin on beş yılında İsveç Ligi takımlarından Djurgården'a kiralanan Kadewere, iki bin on sekiz yılında ise Le Havre'a transfer oldu. yirmi altı yaşındaki golcü iki bin yirmi kış transfer döneminde ise tam on iki milyon euro karşılığında Lyon'a imza attı. Santrafor pozisyonunun yanı sıra sol ve sağ kanatta da forma giyebilen yetenekli hücumcunun Lyon'la olan kontratı gelecek sezonun sonunda bitecek. Yıldız oyuncu kariyerinde çıktığı yüz seksen sekiz maçta yetmiş gol ve yirmi üç asistlik performans sergiledi. Galatasaray'ın son gözdesi Nadiem Amiri. Orta sahayı yeniden kurmaya hazırlanan Galatasaray bu doğrultuda çalışmalarını sıklaştırdı. Bu sezon şampiyon olarak Sarı Kırmızılı camiaya rüştünü ispat etmek isteyen teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine orta sahaya iki takviye daha yapmak isteyen Cimbom'da son olarak Nadiem Amiri ismi gündeme geldi. Bonservisinin bulunduğu Alman ekibi Leverkusen'le sözleşmesi iki bin yirmi dörtte bitecek olan Amiri geçtiğimiz sezonu İtalya Serie A takımlarından Genoa'da kiralık olarak geçirmişti. Devre arasında geldiği Genoa'da on iki maça çıkıp iki asist yapan yirmi beş yaşındaki oyuncuyla beş yıllık anlaşma sağlayan Galatasaray'ın dört milyon euroluk bir teklifle de Alman ekibinin kapısını çaldığı öğrenildi. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Amiri, Alman milli takımıyla da üç maça çıkıp iki gole imza attı. Galatasaray'dan Hamaş hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, savunmaya yapacağı takviye için girişimlerini sürdürüyor. Okan Buruk yönetiminde çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar sezon öncesi yurt dışı kampına devam ediyor. Lige tam anlamıyla hazır olarak girmek isteyen Galatasaray'da Cenk Ergün de bir yandan transfer çalışmalarını sürdürüyor. Savunma bölgesine takviye isteyen Okan Buruk yönetimi istediği oyuncuların listesini verdi. Bu isimlerden biri Africa Foot United'ın haberine göre Cezayirli sol bek Yanis Hamaş. Galatasaray'ın oyuncuyla anlaşmaya yakın olduğu ve önümüzdeki günlerde imzaların atılacağı belirtiliyor. Yanis Hamaş, Portekiz Süper Ligi'nde Boavista'da forma giyiyor. Kariyerinde sahaya çıktığı yüz on altı maçta on beş gol atıp on üçlü asist yaparak tam yirmi sekiz gole doğrudan etki eden genç yıldızın kulübüyle olan kontratı iki bin yirmi üç yazında sona erecek. Fransa'nın Nice kulübünden Boavista'ya iki yüz bin euro bedelle transfer olan Hamaş ayrıca Cezayir milli takımıyla da bir karşılaşmada görev aldı.
Sevilla Victor Nelsson'un peşinde. Victor Nelsson için flash iddia. Galatasaray'dan bonuslarla birlikte on beş milyon euro karşılığında Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla şimdi de Victor Nelsson'u gözüne kestirdi. yirmi üç yaşındaki stoperi Jules Koundé'yi Barcelona'ya göndermeye hazırlanan Endülüs ekibinin Sarı Kırmızılıların Danimarkalı futbolcusunu listesine aldığı öne sürüldü. Sevilla'ya yakın bir kaynak olan La Colino de Nervion, İspanyol temsilcisinin Marcao transferinden sonra partneri Nelsson'un da dikkat çektiğini ve araştırmaya başladığını iddia etti. Haberde henüz Galatasaray ve Nelsson'la temasa geçilmediği kaydedilirken transfer çalışmalarına devam eden Sevilla'da ikilinin yeniden buluşabileceği belirtildi. Hatırlanacağı üzere geçen sezon başında Kopenhag'dan yedi milyon euroya kadroya katılan Nelsson'un sözleşmesinde yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor.